Tufan İletişim'den tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Infinix Hot on Pro ekran değişiminin nasıl yapıldığını göstereceğiz. Gördüğünüz gibi ekranımız komple kırık, hasarlı. Bunun değişiminin nasıl yapıldığının tüm detaylarıyla videomuzda sizlere göstereceğiz. Infinix serisiyle ilgili diğer yaptığımız işlemler ekran değişimi, ön cam değişimi, kamera değişimi, arka kapak değişimi ve benzeri bütün işlemleri Tufan İletişim olarak sizlere sağlamaktayız. Türkiye'nin bütün bölgelerinde ücretsiz kargo hizmetimiz mevcut. İstanbul içinde oturanlar ise arkadaşlar metro, metrobüs Marmaray'la çok kolay bir şekilde bize ulaşım sağlayabilirler. Öncelikle telefonumuzun arka kapağını ince bir jiletin yardımıyla söküyoruz ve işlemlerimize başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada lütfen videomuzu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Infinix Hot on Pro ekran değişiminin nasıl yapıldığını videomuzda görüyorsunuz. Bu arada ürünle ilgili soru ve önerileriniz varsa da ekranımızda gördüğünüz gibi WhatsApp destek hattımız var. Web sitemizde canlı destek hattımız var. Veya ürünün altına sorularınızı bize iletebilirsiniz. Sessiz bir şekilde videomuza devam edeceğiz. Bizleri izleyip takip ettiğiniz için tekrardan teşekkür ediyoruz.